Kırmızı yanıp sönüyor mu?
Ha?
Kırmızı yanıp sönüyor mu?
Yok.
Nasıl yok ya? Şu an kayıtta seni çekiyor. Bir şey demek ister misin? Şu an kayıtta seni çekiyor. Bir şey demek ister misin?
Ne abi?
Şu an kayıtta seni çekiyor. Bir şey demek ister misin?
Yok.
Az önce benden on lira aldın. on lirayı beğenmedin. Buna ne gelir dedin. Değil mi? Bak çekiyor bak ha.
Ha?
<laughs> Hadi kameraya bir el salla.
Baba.
Hadi görüşürüz kıymet.
Abi ya fotoğraf hani?
He?
Fotoğraf hani?
Fotoğraf yok. Kamera çekiyor. Video çekiyor. Kendine dikkat et. Görüşürüz, tamam mı?
Abi kapat temas görmüyor.
Oldu mu?
He.
Hadi. Az önce geldi dedi ki abi dedi bana biraz yardım etmek ister misin dedi. İçecek bir şeyler alayım dedi. on lira vardı bozuk. Verdim. Buna ne gelir ki diyor. İçecek bir şey bile gelmez diyor. Daha fazla ver diyor. <laughs> Kıymet dedim, şansını zorlama. <laughs> Tamam. Evet. Aslında haklı. on liraya bir şey gelmez. Ama yapacak bir şey yok. Bozum o kadardı. Şimdi nereye gideceğimi unuttum ya. Etçik daha sal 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 sal. Ama burada ne oluyor? TikTok çekiyorlar. Ve telefonum çalıyor. Hem de acayip derecede çalıyor. Ya ben buraya niye girdim ya? Şuradan ben bir çıkayım ne? Şuradan ağzım dilim kurudu ya. Oy, ora ne güzeldi ya.
Hanım abla sakın. Arkadaşlar ben böyle o zaman önden tedbiri almam lazım diye düşündüğüm için önceden basıyorum ki önceden iyi ki öyle yapıyorum. Onun sıkıntısını çok yaşadım çünkü. O yüzden en temizi önden önden basmak. He ne var? Böyle geçtim gazeteden. Ayıp mı? <laughs> Karnımız doydu ikimizin de. Şu şehir içinden bir kurtulursak. Oy. Gene aynı yere çıktık. Gördüğünüz gibi. Atlamayın yola. Salak saçma bir hareket yaptı da. Ona sinirlendim. Deli misiniz ya? Allah'ım kafası pembe ya. La pembe niye niye kızım yapma ya. Deli mi bu? <laughs> Ya bu TikTok bizi siksok nerelere getirdi ya bu siksok. Bu siksok bizi nerelere getirdi ya. Arkada ekip arabası var, sesinden tanıdım. Ay. Hayat size güzel. Nasıl ese ese gidiyor şimdi. Üf. Neyin kornası ki sanki yeşil yandı amına koyayım. Tez canınızı sikeyim ya.
Motor yanıyor şu an. Ne güzel klimanız açık gidiyorsunuz arabanın içinde. Bu ne la? Her tarafta Clio var. Bedava mı dağıtıyorlar bunları? Aa, bu niye bu kadar minnak? <laughs> Arkadaşlar bizim deliler orada. Sıcakta yanmıyorlar da ya. Niye ya? Bir bakalım. Kışa doğru gidiyor. Debriyajda bir ayarsızlık var. Yani ben dipten kavramasına alışmışım. O da biraz yukarıdan kavruyor. O yüzden ayarını yaptırmam lazım. Bir anahtar olsa yaparım aslında da. Ekipmanlarım burada değil.
Benden sonra biri miri gelir. Güvenemedim. Oo, arkadaşlar burası inanılmaz derecede sıcak. Yani bu kadar sıcak olur. Acayip derecede bir sıcak var. Vallahi boşa atıyorum. Benzin çok para. <laughs> Ay, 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 ay. Ay ne oluyor, ne oluyor? Ayıcıya bak. Bu niye bu kadar kocaman? Arkadaşlar.